Merhaba sevgili seyirciler. Gündem Futbol'la karşınızdayız. Bugün saatler on üçü gösterdiğinde ekrana geldik. Bir saat boyunca birlikte olacağız ve günün gelişmelerini konuşacağız. Emre Bol ve Kutlu Akpınar'la birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, hoş bulduk. Merhaba. Herkese selamlar, sevgiler.
Evet, çünkü bugün İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi Playoff mücadeleleri var. Dolayısıyla saatlerimiz biraz değişti. on üç on dört arasında gündem futbolu yapacağız.
Evet.
Tabii gündemimizin yoğun olduğunu ifade edebiliriz. Artık derbiyi konuşarak başlayalım isterseniz.
Artık havasına girelim değil mi? Az, az bir vakit kaldı
Evet, havasına girelim.
Evet.
cumartesi günü. Vallahi heyecanla bekliyoruz. İnan hem Galatasaraylılar hem Beşiktaşlar hem de Fenerbahçeliler de bekliyor maçın sonucunu yani.
Tüm Türkiye'nin gözleri bu derbide olacak.
Hem maçı hem de hakem kim olacak o tabii merakla beklenen konulardan bir tanesi.
Birazdan açıklanacak herhalde değil mi?
Evet, açıklandığı zaman biz de izleyicilerimizle e, haber vereceğiz ve hemen ekrana getireceğiz zaten. E, biraz önce tabii spor stüdyosunda da konuştu e, ekip arkadaşlarımız aynı şekilde. E, Mehmet Türkmen ve Yasin Kol isminin gündemde olduğunu da Bünyamin Hoca ifade etti.
Mehmet Türkmen gibi duruyor. Bir kere şunu söyleyelim, kesinlikle yabancı hakem olmayacak.
Evet.
Ve bu da e, esasında Beşiktaş yönetiminin sözünün dinlenmediğinin bir göstergesi. Ya adamlar Sayın Serdal Adalı Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra çıktı dedi ki vallahi dedi hakemi çok beğendim. <coughs> Pardon. <coughs> Hakemi çok beğendim. Ve dedi biz de dedi bu hakemi kendi maçımızda istiyoruz dedi. Normal şartlarda kendi evinde oynuyorsan bir karşılaşmayı avantaj sağlamak için yerli hakem istersin.
Yerli hakem isteyebilirsiniz diyorsunuz.
Yani çünkü onu daha rahat baskı altına alabilirsin. Tribünler şunlar bunlar konuşurken dilinden anlar. E, fakat e, Serdal Bey esasında ayrıcalık istemediğini, adalet istediğini çok net bir şekilde gösterdi bizlere. Yani ben dedi baskı altına alınacak bir hakem değil. Sadece gelip de adaletli bir karşılaşma yönetecek hakem istiyorum dedi. Fakat Futbol Federasyonu buna olumlu cevap vermemesi e, biraz tuhaf gibi. Eminim Sayın Serdal Adalı da bir açıklama yapacaktır yani bu e, şeyden sonra, yerli hakem kararından sonra bir açıklama yapacaktır. O açıklamayı da ben merakla bekliyorum açıkçası.
Zaten sevgili Mustafa'da bir mesajı var tabii, o da e, Serdal Adalı'nın e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun Beşiktaş Galatasaray maçı için hakem kararı açıklandıktan sonra bir saat içerisinde Tüpraş Stadyumu'ndan açıklamalarda bulunacak. E, bunu da ifade edelim.
E, bulunur tabii. Hakkı yani. Şimdi koskoca Beşiktaş Kulübü tamam yarışın içerisinde olmayabilir. E, iki senedir yarışın içerisinde olmayabilir. Çok uzakta kalabilir hedeften, şampiyonluk hedefinden. Lakin baktığın zaman Beşiktaş Kulübü ağır taştır. Yani Fenerbahçe, Galatasaray neyse, Trabzonspor neyse Beşiktaş'ta odur. Yani şampiyonluğa yarışma olması, hedefinin şampiyonluk olmaması Beşiktaş'ın sözünün dinlenmeyeceği anlamına gelmez. Beşiktaş Kulübü bir şey istiyorsa değerlendirilmesi lazım en azından. Mesela çıkıp şöyle demeli. Ya biz Beşiktaş Kulübü'nün bu şeyini değerlendirdik lakin hani bir açıklama yap ki Beşiktaş taraftarını, Beşiktaş camiasında bir rahatlat. Çünkü Fener istiyor veriyorsun, Galatasaray istiyor veriyorsun. E bir tek bu adamların maçları mı, bu takımların maçları mı önemli yani? Beşiktaş'ın maçları önemli değil mi? Beşiktaş Hangi kulvarda oynarsa oynasın hiç önemli değil. Beşiktaş lafı sözü dinlenecek bir gruptur kardeşim. Bunu da herkes böyle bilsin.
Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesinde daha elzem bir durum vardı ve bugün öyle bir durum yok şeklinde bir açıklama olabilir mi? Yani e, şimdi tabii bugün aslında aslında bugünün konusu mu bu? Çünkü aslında Vincic kararı sonrasında böyle tartışmaların olacağı biraz daha aşikar değil miydi?
E, Ezgi dokuz hafta kaldı ama bak daha da elzem durumlar gelecek. Şimdi sence şampiyon olmak mı daha elzem bir durum? Küme düşmek mi daha elzem bir durum?
Küme düşmek.
Yani tabii canım dört tane takım küme düşecek. Şimdi bu küme düşme hattında oynayan takımlar şimdi mesela bu hafta Kayserispor Hatayspor maçı var. Şimdi elzem maç değil mi? Önemli maç değil mi o maç?
Tabii şimdi talep bütün takımlar edebilir açıkçası.
Şimdi çok önemli bir karşılaşma yani. En ufak bir hata bir takımın küme düşmesine neden olabilir. Mesela Kayseri kazanırsa Hatayspor'un zaten e, puanı düşük. Çok iyi bir çıkış yapmalarına rağmen Murat Hoca'dan sonra, Murat Şahin'den sonra puanları düşük. Bu hafta eğer Kayserispor'u yenilirler ise çok büyük ihtimalle ikinci olarak Hatayspor'u yazabiliriz yani artık.
Çok
O yüzden mesela önemli bir takımın, bir, bir şehrin kaderiyle oynuyorsun sen. Ve aşağı inip yukarı çıkmak bir daha çok ama çok zor kardeşim. Şey değiliz ki biz Premier Lig. Premier Lig'de aşağı döne yüz milyon pound para veriyorlar biliyorsun.
dört senede gelmek en azından üç sene dört sene sürüyor. Aşağıdan tekrar.
Yani yüz milyon pound Premier Lig'de aşağı düşen takıma yüz milyon pound para veriyorlar.
ki toparlanabilsin.
Ama sen sen ölme, sen bitme, tekrar toparlan, iyi transferler yap, tekrar bizim için gel yarış istiyorlar.
Evet.
Ama bizim bizde öyle bir şey yok ki. Zaten borçtan gırtlağa kadar gelmiş bütün kulüplerin borçları. Aşağı düştün mü gelmek zor.
Sonra zaten birincilik oluyor, ikincilik oluyor. Ne yazık ki düşüşler de devam ediyor maalesef.
Çoğu öyle oluyor. Mesela Karagümrük mesela öyle değil. Karagümrük Süleyman Başkan orada hani bu şeyi bilen, hem T F F birinci Ligi hem Süper Ligi çok iyi bilen bir isim olduğu için hani takımı toparladı getiriyor bak hemen düşer düşmez getiriyor ama düşer düşmez çıkmak gerçekten çok zor. O maliyetler, şimdiki maliyetlerle o maliyetler arasında farklar var. Oyuncular birinci ligde oynamak istemiyorlar, gidiyorlar.
Çok zor abi.
Anladın mı? Çok zor yani oraları toparlamak ondan
Evet, doğru.
Seyirci ilgisi, reklamlar
sonra.
Kutlu, sen nasıl değerlendiriyorsun?
hepsi.
Hem yerli hakem, yabancı hakem konusu.
Ya e, Ezgi şuradan başlamak gerekiyor. Bir kere burada e, kulüpleri de töhmet altında bırakıyorsunuz. Futbol Federasyonu durduğu yer açısından. Sadece Fenerbahçe Galatasaray maçı için talep olduğunda bunu değerlendiriyorsunuz. Türkiye Futbol Federasyonu her kulübe eşit mesafede olması gerekmiyor mu? Sadece Fenerbahçe veya Galatasaray başvuru yaptığı anda ki Fenerbahçe zaten haftalar öncesinde yabancı hakem istediğini söylemişti. O zaman insanlarda doğal olarak şu düşünce oluşuyor. Fenerbahçe istediği için mi yabancı hakem geldi? Burada Fenerbahçe'nin e, hani federasyonla olan ilişkisinde bir soru işaretleri içermesine sebep oluyorsunuz bu kararla beraber. Siz Türkiye Futbol Federasyonu eğer yönetimiyseniz her kulübe eşit mesafede olmanız gerekiyor. Fenerbahçe Galatasaray maçı şampiyonluk yarışında çok kritik de olsa Galatasaray Beşiktaş maçı, Beşiktaş Fenerbahçe maçı da aynı öneme sahiptir. O yüzden her kulübe eşit mesafede olmalısınız ve canınız o gün öyle istediği için karar alamazsınız. Mesela o gün o kararın alınmasının sebebi neydi? Türk futbolunda ya da hakemler üzerindeki baskının azaltılmasıydı. E sence azaldı mı? Ya da bu kadar hafta geçti, e Türkiye'de hakemlerin performansı arttı mı? Mesela Vincic'ten sonra inanılmaz bir yükseliş var mı?
Yok.
Yasin Kol üzerinde Sayın Ferhat Gündoğdu bazı açıklamalar yaptı ki o da tartışılır. Ama bunun dışında yani e, o kararın o gün alınması ve şu an alınmaması gerçekten çok enteresan. E, Fenerbahçe camiası üzerinde de tartışmalara sebep olacak. Bakın federasyon buradan yıpranacak bir kere.
Yasin Kol da Alanyaspor Galatasaray mücadelesini
Evet.
Evet evet çok da iyi maç
yönetmişti.
Evet.
yönetti yani.
Evet ama yani e, bir kere zaten o kararı aldıysanız bundan sonraki tüm süreçte neden aldığınızı doğru anlatmanız gerekiyordu. Bunu anlatamadınız. İkincisi şimdi neden bu maç seçiliyor? Beşiktaş camiası haftalar öncesinde bir açıklama yaptı. Sayın Serdal Adalı bundan sonraki derbilere özellikle Galatasaray derbisiyle beraber başlayan, başlay- başlayacak süreçte yabancı hakem istediğini söyledi.
Hatta bu hakem istiyorum.
Daha henüz tabii tabii.
Maçın hemen arkasından ya bir gün sonra yaptı açıklamayı.
Evet. Vincic istendi tekrar.
Bir gün sonra yaptı açıklamayı.
Evet, çok daha maçın hemen sonrasında.
Ya Türkiye Futbol Federasyonu hani herkes de bütünleştirici olması gerekirken şu an ayrıştırıcı bir yöntem izliyor ya da böyle bir politika izliyor ve bu kararı neye göre aldığını da şu an anlatamayacak, açıklayamayacak. Şu an Mehmet Türkmen üzerinde de baskı olacak, Yasin Kol üzerinde de baskı olacak. Hiçbir şey değişmeyecek ve bu maçta vereceği kararlar, çalacağı düdükler daha fazla irdelenecek. E, Fenerbahçe Galatasaray maçı bakın diyorum. Yani şampiyonluk yarışında ne kadar önemli olursa olsun. Emre abinin söylediği küme düşme hattında inanılmaz önemli maçlar oynanacak. İnanılmaz kritik karşılaşmalar oynanacak. E burada bu kararı verecek misiniz? Ya da hangi kulübün başvurusunu ciddiye alıyorsunuz? Hangi kulübün başvurusunu ciddiye almıyorsunuz?
Bir de başka bir konu da şu değil mi?
Bu güzeldi bak. Çok güzel bir şey söyledi. Bak hangi kulübün dedi başvurusunu ciddiye alıyorsunuz, hangi kulübün almıyorsunuz. Şimdi Beşiktaş demez mi kardeşim sen beni nasıl ciddiye almazsın diye.
Ya abi Beşiktaş camiasından bahsediyorsun.
Bir de şöyle bir şey var.
Yarışın neresinde olduğu önemli değil ki.
Diyelim ki bu karşılaşmaya da ya bir de işin şu tarafı yok mu? Diyelim ki bu karşılaşmaya da yabancı hakem gelecek. E şimdi lig bitene kadar e, hem elit seviyede bir yabancı hakem hem bütün e, isteyen takımlara nasıl sağlanacak bu?
Sağlanır ne olacak, parasını verirsin getirir. Bu arada şartlar çok zor bir şey değilmiş ya. Rakamlar da öyle çok yüksek de değil. Ben baktım, sordum, soruşturdum.
Vincic seviyesinde.
Tabii tabii Vinci seviyesinde. Rakamlar da çok yüksek değil. Maliyet de çok fazla değil. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bunun altından çok rahatlıkla kalkabilir. Şurada kalmış dokuz hafta. E çarpalım bölelim kaç tane hakem lazım yani. Hepsini böyle çıkartalım yani. Kaç tane hakem lazım olduğunu çıkartırız. Şimdi ben oturup da hesaplamam lazım. Onun için seyircilerimiz de baksınlar bir.
Yani kritik maçlar için.
Ya hayır dokuz tane maç var. dokuz tane hakeme işte dörder hakemden dört hakem gelecek gelir, gelirse aynı şey.
Ben zor görüyorum ya böyle bir ihtimali.
Ya yapmak istedikten sonra çözüm bulursun.
Yapılır yani, çözülmeyecek bir iş değil.
Hani Vincic olmaz. Bu arada V A R'da yöneten hakemler biliyorsun artık hani A klasmanı değil C klasmanı. Neredeyse D klasmanı. Birçoğu V A R'da daha önce görev almamış.
Onu ifade etmek istiyorum.
Alanların tartışmaları var.
İyi bir hakem kalitesini de ortaya koyarak söyledim.
Hayır şöyle zaten hani Vincic olmasa da B klasmanı olan hakeme bile razıyız. Çünkü Türk hakemleriyle değerlendirince arada çok büyük performans farkı var. Vincic olmaz ama Vincic ayarında, Vincic'e yakın. Hani ondan daha az tecrübeli de olsa Şampiyonlar Ligi'nde maç yönetme deneyimi olan bir e, hakemi ya da o ekibi buraya atarsınız. Yani burada enteresan olan şu Ezgi. Şimdi Başvuru yapan, evet ve başvuru yapan kulübe göre karar vermek.
Kalite ve güven.
Bak bu çok enteresan. Yani siz e, yarıştaki takımların durumuna göre mi karar veriyorsunuz? Şimdi maddeler olması lazım. Dersiniz ki biz maçın önemine göre örneğin şampiyonluk yarışı ya da küme düşme hattına vereceğiz. Veya bunun dışında derbilere vereceğiz ama bu derbilerde birbirine yakın olan puan anlamındaki takımları vereceğiz.
Sosyolojik olarak gerginliği madde olarak yazabilir miyiz?
Hiçbirinin açıklaması yok. Hiçbiri kabul edilebilir değil. Fenerbahçe Galatasaray maçı ne kadar gerginse Beşiktaş Galatasaray maçı da o kadar gergin olacaktır. Gerginlikten kastım da şudur: derbinin önemi. Beşiktaş için sezonun final maçlarından biri değil midir bu? Final maçıdır. Fenerbahçe için de final maçıydı.
Özellikle kendini göstermek isteyecek Beşiktaş.
Kesinlikle öyle.
Ya bak şimdi hep söylediğim bir şey var kardeşim. Bir büyük takımın bazı hedeflerinin olması lazım. Nedir? Birinci hedefi şampiyon olmaktır. Beşiktaş için söylüyorum mesela. Şampiyon olamadın değil mi? İkinci olmaktır.
Avrupa hedefleridir.
Onu da mı olamadın? Yarışmaktır sezon sonuna kadar. Yani birinci, ikinci, üçüncü, ikinci ile aranda, üçüncü olsan bile iki, beş altı puan, yedi puan fark olursa o yarışı, yarıştığın anlamına gelir. Takipte olur anlamına gelir. Bunu da mı yapamadın? Avrupa hedefi dediğin gibi, Türkiye Kupası hedefi, tamam mı?
Ziraat Türkiye Kupası hedefi.
Bunları da mı yapamadın? Derbi kazanma hedefin vardır artık. Bir saatten sonra taraftarlı bir şeyi memnun etmen lazım ya.
Evet.
Hani bir şeyler bu sene de ben de şunu yaptım demem lazım ya taraftarına. Bu hedeflerin hepsinden uzaklaştığında artık şöyle şöyle bir şey dersin. Kardeşim şampiyon olamadım ama şampiyonu yendim. Veya şampiyonluk yarışını ben belirledim. Ben derbileri kazandım. Bu da taraftarlar arasında övünç vesilesi olan şeylerdir. Yani kahvede, bakkalda, çakkalda bunlar konuşur birbirlerine kızdırırlar. Abi şampiyon olduğunda ne oldu ben sizi yendim falan dersin yani.
Mesela Avrupa yolculuğunun Atletik Bilbao mücadelesini Beşiktaş için hep söyleyeceğimiz karşılaşmalardan biri oldu.
Yani, yani Beşiktaş'ın bir kalitesi var.
Örnek vereceğim.
Bir kalitesi var ama e, kadro mühendisliği anlamında çok fazla sıkıntıları var.
Şimdi hepsini detaylı bir şekilde konuşalım istersen.
O, ya, o başka o başka mesele. Şimdi şu hakem hakem meselesiyle ilgili e, abi şimdi diyorlar ki işte geçen sene sezonun beş haftasında var hakem getirildi yabancı değil mi? Son beş hafta. Ya biz neden hep böyle bir şeylere geç kalıyoruz?
Yani ligin içerisindeyken.
Ya neden bunları yapıyoruz kardeşim? Şimdi adam diyor ki ya benim ilk baştaki ilk yarıdaki maçımı yerli hakem yönetti. Niye ikinci yarıdaki benim maçımı yabancı hakem yönetti?
Şimdi böyle bir talep ve böyle bir eleştiriye nasıl bir cevap verilecek?
Ya baştan bazı kararları vereceksin. Baştaki kararları sezon sonuna kadar uygulayacaksın. Kesintisiz bir şekilde. Yoksa sezon ikinci yarısı böyle yapacağız. Sezonun şurasını böyle yapacağız. Son beş haftası böyle yapacağız. Varı yabancı yapacağız. Karma karışık çorba yaptınız kardeşim ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Vincic hiç gelmese miydi?
Yani vallahi geldi bir şey değişmedi zaten. Yani hakemliğini yaptı maçta. Maç sıfır sıfır bitti. Ha, şampiyonluk yarışında herhangi bir etkisi olmadı. Onu söyleyelim. Ha yabancı yerli hakem olsa acaba etkisi olur muydu? O da bilinmez.
O suya yazı yazmak abi hiç belli olmaz yani.
Ha bu arada ya bu arada şöyle bir şey.
Değerlendirilemiyor.
Mesela biz istiyoruz ki Alman hakem gelsin. Abi Alman futbolu falan iyi de Tamam, Alman hakemleri de iyi de illa Alman hakem olacak değil. A klas hakem.
Felix Zwayer'den sonra galiba öyle düşünülüyor.
Hayır hayır mesela Alman gel, İtalyan gelsin diyor. Zannediyorlar ki onların hakemleri çok iyi. Ya kardeşim Dünya Kupası'nda Japon adam da yönetiyor, Afrikalı adam da maç yönetiyor değil mi Dünya Kupası performanslarında? Yani sadece elit hakemler Avrupa'da yok. Dünyanın her yerinde elit hakemler var. Hmm. Şimdi e, Bosna Hersekli hakem, Bosna Hersek dünya futbolunun, Avrupa futbolunun neresinde? Çok aşağılarında bir takım. Veya Slovenya, Slovakya. Oralarda mesela iyi hakemler çıktı. Vincic'in tekim oralı. E, ama dünya futbolunda, Avrupa futbolu neresinde? Hiçbir yerinde değil neredeyse. O yüzden şeye çok fazla böyle daraltmayalım kendini.
Beş büyük lige odaklanmamalıyız diyor.
Gerek yok ona odaklanma. Git Japonya'dan da getirebilirsin yani. Orada yok mu elit hakem?
Ama bundan sonrası için yabancı hakem tekrar gündemde olmalı diyorsunuz.
Ya bu maçta vermezsen her bundan sonra biraz zor verirsin gibi geliyor bana.
Evet, bu maç bir
Bence bu mesaj.
Ha.
referans, bu bir referans kararı olacak.
Ya şu mesajı veriyor. Evet, federasyon diyor ki ben bundan sonra yabancı hakeme görev vermeyeceğim demek.
Ver, vermeyeceğim diye bir sanki o gösterge o.
Ama işte hep şu soru işareti olacak. Neden o zaman Fenerbahçe Galatasaray maçında bu başvuruya olumlu yanıt verdiniz?
Hep konuşulacak.
Demek ki bazı camiaların baskısı altında kalıyorsunuz. Ya da o gün öyle gerektiğini düşünüyorsunuz. Canınız o gün öyle karar vermek istiyor. Çünkü o günkü geçerli kurallarla bugünkü geçerli kurallar arasında hı hı. herhangi bir fark bulunmuyor. Beşiktaş camiası haftalar öncesinde zaten açıklamayı yapmış ama bununla ilgili Beşiktaş'la herhangi bir diyaloğa geçildi mi? Konuşuldu mu? Ee, hani e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu biz karar merciyiz diyor ama işte bu kararı neye göre verdiğinde bence ikna edecek şekilde açıklaması gerekiyor. Ezgi, bir kere kapıyı açtığın zaman bir kere bundan sonrası gelmeli.
Tam bununla ilgili bugün Milliyet Gazetesi'nde okumuştum. İfade edilen ifadeyi sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü şöyle e, yazılmış. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki genel hava yerli bir hakem olması yönünde bu sezon sadece bir kez denenen yabancı hakem uygulamasında o günün şartlarında olağanüstü bir durum olduğunu ifade eden yöneticilerin çoğunluğu mevcut hakemlerle devam edilmesi gerektiğini savunurken bizce bu olağanüstü ortam ortadan kalktı, yeniden yabancıya dönmek gereksiz vurgusunu yaptı. Biraz önce ifade ettiğim gibi yani.
Olağanüstü durumu kim tanımlıyor? Mesela ya Fenerbahçe ile Galatasaray karşı karşıya geleceği için mi? Mesela şimdi
Geldiğinde kaç hafta vardı ligi bitmesine?
üç hafta öncesinde abi, bu arada Türkiye Kupası var hafta içi.
Hayır hayır hayır.
Şimdi
Hayır hayır şeyde
iki
mesela o
diyorum.
Nisan'da.
olağanüstü değil mi?
Şimdi iki Nisan'da o var, sonra
on üç hafta vardı, on dört hafta vardı.
Evet.
on dört hafta kalmış bir ligin olağanüstü hali neresi yani?
yani öyle yorumlanmış tabii, bir açıklama değil de
Yok, evet. Bu bence bahanesi işin, eğer bulunmak isterse o günkü şartlar, o günkü camialardaki gerginlik ki söylenebilir bunlar ama hiçbiri bu masada kimseyi mesela tatmin ediyor mu? Etmiyor. Geçerli bir sebep mi? Hayır. Çünkü geçerli sebep bulmak isterseniz alt alta yazarsınız. Ama işin sonucunda Beşiktaş camiası sonuç olarak diyecek ki rahatsız olmakta da son derece haklı.
rahatsız ve adil bulmayacak bu kararı.
E, çünkü adalet sağlanmıyor. Bakın eşitlik ayrı, adalet ayrı. Eşitlik bir, yani eşitliği farklı şekilde anlatabilirsiniz ama adalet olması gerekiyor. Nasıl geçen sezon, ya iki sezon önce Sivasspor Galatasaray maçında o V A R kaydını açıkladıktan sonra o kapı açıldı, bundan sonra hepsini açıklamalısınız dendi.
Nasıl ki bu sezon Galatasaray Adana Demirspor maçında Mertens'in pozisyonu sonrası açıklanmaması gereken, prosedüre aykırı ama federasyonun keyfi isteğiyle bir VAR konuşma kaydı açıklandıysa hepsini açıklayın ya da açıklamayın.
Yine bir seferlik manuel hakem atanması şeklindeki bir seferlik uygulamalar hep aslında rahatsız edici uygulamalar.
Ya hep bir seferlik uygulanıyor ve altı doldurulmuyor. Neden uygulandığı da söylenmiyor. Bundan dolayı zaten rahatsızlık oluşuyor işte. E, tartışmalar da devam edecek. E, Beşiktaş Galatasaray maçı öncesi şimdi hakem tartışmasıyla hafta boyu bu konuşma olacak.
Tabii tabii. Yani maçtan sonrasında umarım, ya diliyorum ki konuşmayız ama yine değerlendirilecek ve konuşulacak.
İhtimal yok Ezgi. Evet.
Haftanın programını ekrana getirelim. Biraz saha içine de bakalım, saha içindeki detaylara.
Ya bir şey yani şöyle bir şey niye yapmıyorlar acaba? Yani hakemleri e, salı günü açıklıyorlar. Değil mi?
Evet.
Hakemleri maç günü açıklasalar ne olur?
Abi zaten duyulur ya. Zaten seyahatleri var biliyorsun
Tartışılmasın diye mi diyorsunuz?
Hayır hayır mesela, hayır mesela ne olur yani?
yakınlarıyla.
E, atıyorum Yasin Kol'u açıklayacaksın.
Ya kural olarak bir gün önceden açıklanması gerekiyor.
Tabii bak şeyde Yasin Yasin Kol'u açıklayacaksın.
Neden kural böyle diyorsun?
Ya kural olarak değil, adam gider deplasmana ne yapıyorsa yapar yani. Önceden isimleri belirlersin. Açıklamasını maç günü yaparsın. Cumartesi günü Beşiktaş Galatasaray karşılaşması var. Sabah bir kalkalım maç saatinden. E, mesela kadrolar nasıl açıklanıyor? Ne zaman açıklanıyor?
Bir saat öncesin gibi mi oldu?
Bir saat öncesinden.
VAR hakemi gibi bahsediyorsun abi. VAR hakemi de açıklanıyor ya.
Ha. Hayır hayır şeyde kadrolar da öyle açıklanmıyor mu kardeşim? Esamesini alıyorsun. Aa şu oynamış bu oynamıyormuş yapıyorsun. Bir bakıyorsun hakem de Yasin Kol'muş meğersem.
Baskıyı azaltmak için mi diyorsun?
Baskıyı çok azaltırsın. Çok azaltırsın baskıyı. Şimdi bugün kimin ismi açıklasa açıklansın. Cumartesiye kadar iki tarafta vuracak. Sosyal medyadan şuradan buradan işte ne Fenerliliği kalacak, ne Galatasaraylı, ne Beşiktaşlılığı. E küçükken küçükken üstünde şu forması varmış da bir tane işte sarı kırmızı toplan durmuş da neler neler çıkacak.
İki sene önce, üç sene önce böyle olmuştu kararları.
Bak ben sana söyleyeyim. Fi tarihinde yönettiği maçlar çıkartacak. Şu Galatasaray'a şu kadar sarı kart verdi. Beşiktaş'a bu kadar kırmızı kart verdi. Beşiktaş şu kadar kazandı o hakemle. Galatasaray bu kadar kaybetti bu hakemle diye bir sürü tartışma çıkacak. Ya kardeşim maç sabahı açıkla. Tamam mı? Adamına rahat adam gelsin temiz temiz. İnternete sağa sola şuraya buraya bakmadan, tamam mı? Çok fazla paramparça edilmeden gelsin maçına çıksın maçını yönetsin. Vallahi bir şey bu yani şekil. Baskıyı azaltmak istiyorlar ya hakemlerin üzerinde.
Bir çözüm önerisi diyorsunuz.
Şeyin baskıyı azaltmak istemiyorlar mı hakemler üzerindeki? Ben en azından en azından
Sözde öyle abi.
Maç sonrasına eleştiriler kalır diyorsunuz.
ne yapıyorsan yap maç. Adam önce çıkar maçını yönetir. Rahat rahat. Şimdi bir hafta önce de atıyorsun şeyin kurtların önüne adamı. Patır kütür patır kütür paramparça ediyorlar adamı. Ondan sonra hadi toparla, toparlayabilirsen. Şey olarak beyin olarak adam çöküyor zaten.
Sonra işte derbiyi hep sizi programlarda da yani söylendi bu, hani derbiyi yönetmek istemedi hakemler şeklinde de o kadar da baskı hissettikleri zamanlar oluyor.
Ya Ezgi, sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yani e, bu hakemlere diyorlar ya işte maç verildi şey yapmayın. İnternete bakmayın, televizyon seyretmeyin.
Mümkün mü o?
Ya nasıl seyretmeyecek, nasıl gazete okumayacak, nasıl bakmayacak adam ya?
Ben sana iddia ediyorum. Normal şartlarda soyunma odalarında, hakemlerin soyunma odalarında telefon açmaları yasak. Devre arasına girip bakıyorlar bütün sosyal medyaya, biliyor musun?
Aa, o da daha da kötü. O da insanın bile bile kendisinin canını yakması.
Ya bakıyor bakıyor.
Yani nasıl performansı nasıl değerlendirildi diye görmek.
Bakıyor. Tabii tabii bakıyor ediyor. Ben ne yapmışım, ne etmişim, millet ne yazmış, ne çizmiş diye bakıyorlar.
Ay bence bakılmamalı.
O yüzden ben benim bir çözüm önerimdir bu. İster bakarlar kabul, M H K'ye bir çözüm önerim. Özellikle mesela dersin ki önem derecesi yüksek karşılaşmalarda. Tamam mı? Derbi maçlarında ben maç günü açıklayacağım kardeşim, işinize geliyorsa. Önceden belirlenir. Maç günü sabah açıklanır. Ondan sonra millet ne yapıyorsa yapar. O kadar o kadar kısa sürede hiçbir şey yapamazsın.
Saha içine bakalım mı?
Çünkü niye? Oyuncuları da bilmiyorsun ki. Sahaya geliyorsun. Sahaya geliyorsun. Bir saat önce sana esame listesi veriyorlar.
Evet. O zaman öğreniyorsun.
Aa şu oynuyormuş, bu oynuyormuş falan filan yapmaya başlıyorsun. Bara kim de dediği gibi maç sabah açıklanıyor.
Ama tabii ta- taktiklerden, antrenmanlardan bir öngörüde bulunabiliyorsun oyuncular anlamında.
Ya tabii canım onu muhabirler bilir de vatandaş bilmez yani.
Evet. Doğru.
Türkiye'de en öngörülemez performans hakemler. O yüzden <laughs> tahmin etme ihtimalimiz yok.
Yok.
Şu an isimler üzerinde sadece tahminlerde.
Evet, Atilla Karaoğlan ismi de geçiyor bu arada. Yasin Kol, Atilla Karaoğlan, Mehmet Türkmen.
Evet. Halil Umut Meler bir sakatlık yaşamasa şu an federasyon çok rahattı. Diyecekti ki ben Halil Umut Meler'i atıyorum Beşiktaş Galatasaray.
İrlanda-Bulgaristan mücadelesinde bir sakatlık yerine Mehmet Türkmen geçti.
Evet.
O karşılaşmayı tamamladı.
Evet. Evet.
Ee, bakalım bu haftanın karşılaşmalarına programı ekrana getirelim sevgili seyirciler. yirmi sekiz Mart'ta artık yirmi dokuzuncu haftanın karşılaşmaları.